Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle e, ben şunu alacağım. Yıldızlı mühafızı seti. Şunu almak istiyorum. Arkadaşlar ben bu kararı vermek biraz zor ama ister misiniz? Alayım mı? Ben çok istiyorum. Böyle bir setim olmadı. İster misiniz? Lütfen yorumlara yazın. Ama çabuk yazın lütfen. Ee, bu istiyorsunuz bu seti ben e, alırım. Yani istiyorsunuz, ben sizin kararınız. İstiyor musunuz arkadaşlar? Ben size soruyorum. Lütfen yorumlara yazmayın ki senin kararın. Lütfen arkadaşlar. İster misiniz? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.